Herkese selam arkadaşlar. Ben Hayal. sen Dana. Bugün marketçilik oynuyoruz. Hayal bugün kafe işletecek. Ben marketçi, Zeynep de bizden alışveriş yapacak. Hadi başlayalım. Baş gideyim mi? marketten bir alışveriş yapayım. Gel vatandaş gel gel Merhaba. gel. Merhaba abla hoş geldin. Alışveriş evet. mi yapacaksın? Evet. Abla arabamız burada. Alabilirsin istediğini. Abla muz geldi çok güzel muzlarım var. Al abla al al al, al. bugün ucuzluk bugün ucuzluk. Yemeyem pişman olur gel gel gel. Al abla al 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 al. Paraya ihtiyacımız var fakiriz al. Dükkanı sildin süpürdün abla. Başkaları da yesin ya. Getir abla bakalım. Abla bir zahmet bekle de ben bir yemek söyleyeyim ya açlıktan bayılacağım şimdi. Ben söyleyeyim? İlk ben söyleyeyim abla tamam mı? Alo Alo Kolay gelsin abi Buyur abi Abi balık var mı ya? Valla baya var daha yeni geldi Abi bana iki tane güzel balık iyice kızarsın Yanına da güzel böyle ekmeğini kızar Gönderir misin? Tamam abicim hemen yaparız Hadi kolay gelsin abi Ya Alo, buyurun. bana bir tane hamur yapar hemen tamam, tamam, kahve tamam sonra ben bana Hadi abla. Abla poşet istiyor mu ya? Yok. Poşetle hemen Al abla poşetini. Ben buradan hazırlayayım sen poşete koyarsın tamam mı? Gül. Al abla. Gül. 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 Şu muzu da tartayım ben. Göt. Selam abi bir dakika bekle. Abla 100 lira ya wow! Hoş geldin Ayaz abi. Hoş bulduk. 100 lira bakalım. Bereket Hiç versin abla balık. sağ ol. Sağ ol Ayaz abi ne kadar? Ee, ben 300. 100. 300. <laughs> Telefonum var. Bulduk var. Var mı bulduk? Evet bulduk var. Sen bana da bulduk lazım ya ben 500. Ha Ayazlar bende de çok bozuk var ya ben direkt sana para veririm 300 lira Görünmüyor nerelerdesin ya hiç uğramıyorsun buralara. Kaç gün böyle çalışmıyorum izinim. İzinde miydin? Evet. Dükkana bekleriz bir gün gel ya alışveriş yap tamam mı? Tamam, Hadi görüşürüz Hadi. abi. Sağ ol abi. Eve gidiyorum ya şey çay yemeğimi aldım. Boşlar al. olsun. Buyurun. Alo, kolay gelsin Ayaz abi. Şey, Efendim? Ayaz abi yemeğini yedim. Şu boşları almaya gelir misin ya? Tamam geliyorum. Şöyle. Ben de orada alışveriş yapacağım diye. Tamam abi, kolay gelsin. Şey gidiyor,